Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni serimize hoş geldiniz. Yeni serimiz Dream League Soccer arkadaşlar. Bu güzelle küresel mücadele kupasını oynuyoruz ve birinci tur ben beyaz, siyah, kırmızı seçtim. Arkadaşlar bu arada iki saniye size ayırıp aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar son şeyden baktım, Cohoreme'den. E, son yirmi sekiz günde tam e, toplamda iki milyon e, beş yüz iki e, görüntüleme olmuş. Arkadaşlar dört, dört bin görüntüleme oldum ve bir abone oldum. Size paranızı veriyorum. Unutma, unutmadım. Sizin de YouTube hesabınız varsa, yoksa da kurun. Kendinize videolar çekin arkadaşlar. bin abone olunca Cohoreme'ye girip kaç lira dolar yapabilirsiniz. bin abone ve dört bin görüntüleme lazım. Bilmeyenler varsa yorumlara yazsın. Videosunu çekeceğim. Benim bin abonem yok ama nasıl olduğunu göstereceğim. bin abonesi olup parasına bilemeyen varsa ya da dört, toplamda dört bin görüntüleme olması lazım. Yoksa para gözük yok, ben yok. Yani bilmiyorum neden öyleymiş. bin abonesi ve dört bin görüntülemesi var olan varsa yorumlara yazsın. Parasına nereden bakacağını ben videosunu çekeceğim. Yorumlara yazın unutmayın. Bastık. Vur vur vur. Tuttu. Arkadaşlar bu aralar yeni serimiz yoktu. O yüzden yeni bir seri çekmek istedim. Başka hangi serileri istiyorsanız, başka hangi serileri istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar beş yedi, yedi tane bence serimiz var. Red Ball dört, Minecraft, Free Fire, e, durun sayayım, Red Ball, Minecraft, P U B G Mobile, Free Fire, P U B G Mobile, Minecraft, Roll League, Dream League daha var yani. Ben çok yeni serilerimiz gelecek. Hangi serilerimizi istiyorsanız yorumlara yazmayın.
Played wide. This player is taking on the opposition, and that will be a free. Looks like the referee's going to have words here, but he's going to keep his cards in his pocket. Fourth official has indicated one minute.
Hadi. Aldık.
He showed a bit too much to the opposition there.
Yok Sergio Ramos, Neymar Junior.
Ramos. Not a good decision there.
Ya da şimdi ikinci yarıya geçeceğiz.
This could cost his team.
Geçtik.
That's it for now. It's half time.
Şimdi devam edelim. Bizden başlıyor top.
Fans are settled and we're underway with the second half. Messi. That's great determination.
Arkadaşlar diğer videomuzda ise Minecraft ücretsiz nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bilmeyenler için. Yani daha hileli yani.
Bale on the ball.
Ücretsiz değil de hileli nasıl yüklenir oyunlar göstereceğim size.
Oh, good catch by the keeper.
Hem hile hem parasız hem ücretsiz. Yani her şey var.
Cleared forward by the goalkeeper.
Mesela ben bunu hileli yüklemişim, para hilesi.
Bale on the ball.
O yüzden bu kadar adam oyuncum var.
Played in field.
Messi var mesela, Cavani.
They're attacking with the ball now.
Cavani'yi bilmiyorsanız Uruguaylı bir futbolcu.
He dribbles the ball forward.
Söyleyeyim.
Salah!
Uff, Salah.
And won't trouble the keeper. Let's see how close that
Roşet'e bakalım. Şu Roşet'e bakın, Neymar aldı. Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi hadi topa vursana. Bir topa vurmalı. Vurdu. Salah vurdu.
No cards from the referee today.
beş, şu anda videoda beşinci dakikadayız.
Forward from the keeper. Martin.
Ronaldo aldı.
Ronaldo. Great footwork there. He's unstoppable with the ball. He dribbled. Messi! Good catch by the goalkeeper.
Arkadaşlar yeni sene yani istediğiniz bir seriyi yorumlara yazın ya da ben yeni seri yeni bir seri çekeceğim.
He showed a bit too much to the opposition there. Defender regains possession. And now they'll try and break.
Yani güzel oyunlar buluyorum. Ben size kötü oyun oynatmam.
Well timed and good defending. What a well-timed tackle. Messi. Ronaldo shoots. Oh, that's confident goalkeeping there.
Son üç dakika.
Launched upfield by the keeper.
Vur vur vur. Hadi Ramos, Cavani, Ronaldo.
Ramos. Cavani. Messi. Ronaldo. And Martin with the tackle. He showed a bit too much to the opposition there. Oh, it's a clear chance. And that is a fantastic goal.
On numara bir gol Ronaldo'dan. Arkadaşlar bu şeyden sonra size en güzel vuruşlarımı göstereceğim.
Official has indicated three minutes of stoppage time. Goals are flying in and the referee blows for full time.
Bitti. Bakalım bu birinci Cristiano Ronaldo tabii ki de.
Progress through to the next stage of the competition.
Çoğu zaman Cristiano Ronaldo oluyor. Aslında ben yeni yükledim bunu. Şu ayarlara girelim. Şimdi seçenekler. Yine mesela bunu izleyelim. Bakalım atacak. Önce bir yavaşlatalım. Yavaşlattım ya, çok güzel oluyor çünkü. Burada bence voley çekeceğiz. Evet, voley çekiyoruz. bir, iki, üç. Gol oluyor arkadaşlar. Köşeye attım. Diğerini izleyelim. Bunu. Bundan sonra belki videoyu durdururum, bilmiyorum. Tamam, vurdu. Bir sıfır çektim. Tamam, pas vurdu, şimdi gol vuruyoruz. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar. Serimiz bitti. Bir YouTube'a girelim. İnterneti kapatmışız. Wi-Fi'mizi açalım. Tamam. Arkadaşlar ben tablette çektiğim için ara sıra zorlanıyorum. Buraya girip kapatalım burayı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın oradan. Ve size göstereyim. Tam iki yüz otuz yedi görüntüleme olmuş. Ve de buradan abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız kesinlikle şuradan like atmayı, bakın gözüküyor iki like. Şuradan like atmayı, abone ol butonundan abone olmayı unutmayın.